Abilere selam, çatışmaya devam ki. Yat lan aşağı.
Tamam. Tamam.
Ha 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 ha.
Nerede?
O ne lan? Biz ne yapacağız? Turnuva işini ben düzenledim. Mantıken Royal Pass kazanacaklar ya da işte U C kazanacaklar. Bilmiyorum ne kazanacaklarını. Şimdi bu kimden çıkıyor?
Hı hı. Senden.
O yüzden bizim ne yapmamız lazım?
Birinci olmamız lazım.
O zaman ne oluyor?
<laughs>
Cebimize kalıyor U C'miz. Nasıl?
Evet, güzel. Biz öldüğümüzde sen yayını nasıl izleteceksin oynayanlara?
Kanka ben izletmeyeceğim. Biz zaten izletmiyoruz. İzleyicilerle hiçbir alakası yok. Ben dedim ki benim Discord'umda bir turnuva var dedim, tamam mı? Çocuklar dedim bana haber verdi. Abi gel sen bunlara güzel bir sürpriz yaparsın dediler bizim modlar, mamiler falan. Ben dedim ki tamam gelirim ama doğu yapalım dedim, bir sürpriz yapalım.
Allah Allah.
Yani Discord'daki insanlar böyle takılsın, böyle birbiriyle kaynaşsın etsin. Ne alakası var şimdi Discord'daki insanların izlemesiyle? Ölürsek öleceğiz oğlum, çıkıp gideceğiz. Sen ne kadar başarısız, yeteneksiz, şerefsiz bir oyuncusun ya.
İyi tamam.
Ben bir sinirlendim arkadaşlar. Beni bir sakinleşmek için bana bir popülerliklerinizi atabilir misiniz ya?
<laughs> Heh.
Abilere selam, çatışmaya devam ki. Şimdi herkes diyor ki ay ananızı avradınızı bunlar nereden geldi? Bak herkes şoka şu an.
Aa, başladı.
Tamam kardeşim. Turnuva ilk olayımız gayet başarılı arkadaşlar. Turnuvaya gizli bir şekilde girdik.
Hadi bakayım.
Şimdi <laughs> hadi de ne? Ulan Discord'da böyle turnuva düzenleniyor. Beleş U C, beleş Royal Pass yasak. Herkes hak ettiğini alacak kardeşim. Arkadaşlar selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Arkadaşlar üzülerek bir sus, bir, din, bir dinleyebil.
Aleykümselam abi.
Bir Alo.
Ya.
Selamünaleyküm abi.
Bir Barış abinizi şimdi.
Alo abi.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere siz bir turnuvaya girmişsiniz ve benim ya hiç bundan bir haberim yok. Buna bir kez darıldım. Bu turnuvalar Discord'da devam edecek. Bir dahakilerinde de ben olacağım yüksek ihtimalle. Artık birinci olana şimdiden bol başarılar diliyorum. Ama maalesef benim olduğum turnuvada size birincilik yok arkadaşlar. Öpüyorum. Ben Pochinki'ye atlıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Nasıl taktik?
Kanka güzel taktik de bu çocuklar hala atlamadı yalnız.
Evet. Oğlum bunların hepsi beni tanıyor herhalde ha. Yalan söylediğimi ne kadar iyi anladılar lan. Bak bir video giriş yapayım öyle çaktırma. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak psikopat psikodelik olmayan manyaklık psikopatlık beni kim yönetiyor abi? Her neyse turnuvamsı bir videoyla karşınızdayım. Bugün gizlice Discord turnuvasına katıldık. Neyse tamam. Buna benzer olaylarda eğer katılmak istiyorsanız kesinlikle baş sabitledim açıklamaya bıraktığım yorumdaki Discord sunucuna katılmayı unutmayın arkadaşlar. Orada çok güzel dat dat sohbetçikler ekranda görecek. Lan adam var orada. Bot mu yoksa?
Evet, canı yok. Hayır kanka, bu kastımda ne bot olacak? Gel gel alalım.
O da doğru ha. Oğlum iki tane lan üç x üç x mi yaptılar loot'u?
Canı yok canı. Evet evet, her şey çok çıkıyor.
Aman aman. Arada dediğin nerede?
Arada Bu civarda bir yerde.
Arada bir ben de kadere küsüyor. Neyse tamam. Bu turnuvada bunlara vermememiz lazım.
Royal Pesçikler bizim solda.
Nerede solda lan?
Ses var şu civarda. En arka.
Arka konteyner. Arka. Tamam gördüm.
Şuraya kaçtı. Şey içinde, hangar içinde. Barış önünde. Solunda.
Kardeşim yat lan aşağı.
Tamam.
Yok öyle bir şey.
Karşıdan gelecek.
Gelsin kardeşim. Ben de ona doğru gidiyorum.
Ora bende, ora sende.
Bakıyorum.
Geldim ben de.
Göremiyorum.
Şu an göremezsin.
Aa gördüm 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 tel.
Sen mi?
Lan.
Tamam.
<laughs>
Cengiz.
Kardeşim.
Eyşan Cengiz.
Cihan abine selam söyle kardeşim benim. Tamam kardeşim, şimdi bizim eklentilere ihtiyaç var. Gayet güzel arkadaşlar, gayet güzel. Yani daha fazla takım beklerdim ama herkesin şu an yaptığı şeyi çok iyi biliyorum. Herkes bizi ghostluyor şu an. Yayından izleyip ona göre hareket edecekler. Şu an kimse iki... Oğlum dört ve doksan, aman iki ve doksan altı yapmayız inşallah doksan sekiz.
Umarım böyle bir şeyler olmaz.
Kardeş her şeyi yükselttiler de galiba eklentileri yükseltmediler ya. Video sanıp geçmeye çalışıyorum diyor. Alihan zaten buraları koymuyor. Arkadaşlar bizi farklı kılan şeylerden bir tanesi de o zaten. Bedel ödüyoruz biz bu videoya ki siz bu videoları izlerken rahat rahat izleyebiliyorsunuz. Biliyorsunuz yani sıkıcı bir sahneyi koymayız önünüze. Şu an mesela bunu izlemenizin nedenini bilmiyorum. Eğer Alihan koyarsa. Neyse beğeni at geç. Çok böyle yormamak lazım. Doh gibi şey mi yapayım yani? Arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz, neden benim videomu beğeni atmıyorsunuz? Arkadaşlar Barışçı benden prim kaçıyor.
Kanka ortalamalarımız aynı.
Çocuk kanka sekiz sekiz video çek, bana niye laf sokuyorsun? Çocuk sekiz video çekiyor, altısında Barışçı ebeme atladı, Barışçı nikahıma atladı, Barışçı çıldırttı, Barışçı hile mi, Barışçı ebe mi, Barışçı nikah mı? Hep buna benzer şeyler var. Bir de ben prim yapıyormuşum. Tipe bak sekiz. Neyse dostum öpüyorum seni. Aa adam var.
Adam var, adam var. Kulübenin arkası. Kulübeye girdi.
Girmedi. Yukarıdan bakacak.
Evde.
Hangi sol sol?
Yok, sol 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 sol.
Sol ileri değil mi?
Evet.
Abi bula bula bizi mi buldunuz abi ya?
Bula bula bize mi buldunuz diyor.
Bula bula bizi mi buldunuz abi?
<laughs> Kardeşim ne oraya pas? Lan lan.
Atlayacak, atlayacak.
Lan adamlar var. Bak. Aynen öyle.
Bu gitti.
Bitti bittiler bittiler. Bir tanesi ya geçti gitti bak, bak inan ya. Bula bula bizi mi buldunuz diyor. <laughs> Allah'ım siz bizi buldunuz oğlum. Burada pusmanızın mantığı ne? Kardeşim var mıydı onunla beklenti?
Kanka yok ya, boştu çocuk.
Atla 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 atla. İki tane çift player geldi. Dön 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 dön. Oğlum siz hayırdır lan bizim attı bizim oğlumuz oyunda çift player gancık atıyorsunuz. Utanmıyorsunuz mu benim turnuvada böyle bir şey yapmana? Nasıl utanmıyorsunuz?
Kanka red zone var ama yine de sen bilirsin. Ee, çıkacağım.
Kardeş Blood de onlara de. Barışçı emaneti olan bu flare gancıkları almaya geri gelecekmiş de. Geldi de hatta. Alacağım şimdi çünkü.
Gelirik.
Bir de ölüyormuşsunuz. Ha! Bak ölmemiz için bu turnuvada doksan sekiz kişinin bize saldırması lazım. O da birbirlerini vururlar o arada. Sıkıntı yok. Ben böyle biraz laf atayım, kışkırtayım da bana bir sinirlensinler.
Abi evdeler. Senin süreci.
Ananı.
Şurada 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 tepede. Balkonu. Açıkta bir tanesi bir tanesi bir tane. Soldakine git, soldakine git. Şuna git şuna git. Yaklaşıyor.
Gördüm.
Saldı onu.
Yuk- Yukarıda salayım mı?
Saldı o drop'u.
Yapış, yapıştıracağım.
Burada sal burada sal burada sal. Diğer drop'talar. Bekle.
Balkonda yere yattı. Balkon bayağı yedi. Al drop'u.
Kanka bekle. Bu drop'un arkasında gördüm ben onu.
Kanka Groza var, Groza var. Nerede lan? Tamam.
Kardeşçiğim benim be.
Groza var drop'ta.
Barış abi bokunu yiyeyim Barış abi.
Tövbe estağfurullah. Şunu demeyeydin iyiydi oğlum. Bokumu niye yiyorsun manyak?
Ya, evde evde. Ben seni kollayayım da sen şu soldakini al.
Kanka ben ne yapacağım biliyor musun? Çift groza yapacağım.
Hayda. Ne yapan?
M dörtleri bıraktım. Şu holoyu almam lazım. Lan holom nerede benim? Vay ananı avradını. Neyse boşver. Bu.
dört verebilirim sana da. dört kör edebilir.
Kanka bende de dört var. dörtle groza deneyeyim mi bir? Denemeyeyim değil mi?
Kör, kör olursun yani gerek yok.
Nerede bu? Daha balkonda mı?
Ee, en son A V M var bunda.
Ananı avradını A V M var.
Ee,
Kanka sen de bence bir tane dur.
Grozan'ı alırım.
Aldım. Attım. A V M varsa.
Tamam.
Kanka girmemiz lazım bu alama.
Çocuk, çocuk üst katta.
Hangi katında? Balkonda mı daha ya bu?
Bilmiyorum. Bizi bence kesiyor oradan. Heh. Tamam.
Gel gel gel.
Ber- beraber oynayalım mı ya? Gel.
Burada burada burada.
Üst katta.
Tam tam orada, altta altta. Tamam oğlum.
Şey,
Oğlum niye bu kadar yattın ha? Kardeşim benim.
<laughs> keskin nişancı susturucu var bunda.
Bak bak biliyorsun sessiz ölümlere hastayım.
Go.
Oğlum yetmiş altı kişi vardı haritada. Sanki kupa falan vereceğiz turnuvada, anlamadım ben.
Arkadaşlar vurun kim mi?
Nerede bu drop? Git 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 drop'a giderler bunlar, drop'a giderler.
Sağda.
Etraf kovaçan ediyorum. Tamam. Sıkıntı var mı? Tamam. Yok. Tamam. Senin yapacağın şey ya.
Ya bunu kim diyor ya?
Etrafı değil önümü kontrol etmem lazımmış anasını satayım. Ben hissediyorum A U G çıkacak bundan ya.
Al bakayım. M iki yüz var.
Oy. Olur ama olur olur.
Bin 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 bin. Alacaksın mı? Araba geldi. Tamam.
Kanka. Groza'yı salıyorum ya.
Sen bin
M var.
yedi altmış ikilerini alırım o zaman.
Yok.
Ee, kanka Groza'yı al.
Geri mi alsam? Groz, Groza mı alsam?
Bence Groza'yı al.
Doğular ama. Doğ, doğular ama.
Yani alabilirsin gerçi bilemedim. Sen gel sen gel.
Şunlara bir sürsene ya.
Ona bir
Bunu, kim bize bu sıkan?
tam yetmiş beşte. Bak şimdi göreceksin. Buggy'nin arkasında. Sağda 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 balyada bak. Yatıyor biri. Ulan otun içine girmiş ya. Araba tutmadı.
Böyle de pusmazsın ama iyi. Yatın oğlum aşağı. Bir dakika kardeşim.
Manyak adam.
Ben yedi altmış iki alıyorum sadece.
üç x var. üç x attım.
Yok, yok. Bitti galiba ya.
Ben yedi altmış iki attım yüz yetmiş sekiz tane. Yo bizim arabayla başka bir arabaya geçeriz. Bu arada o red dot mu ya? iki x kullansam. Ya ben iki x'ciyim artık, boşver. Neyse git.
Ya bizim araba iyi ya.
Kardeşim gerçekten katılan arkadaşlardan özür diliyorum yani. Bir yandan sevinin, ben geldim turnuvaya. Beraber oynamak istiyorduk. Beraber oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Hop. Oo.
Oo. Oo. Oo. Arkadaşlar az sakin olun. Sakin ol kardeşciğim.
Şurada dur. Oo.
Bombaya dikkat, bombaya dikkat. Geldi bombalar kanka, dikkat et. Düşme.
Çocuklar güzel bomba atıyor ha.
Evet. Bir tane daha geldi, dikkat et. Boost içiyorum. Bunlar iyi ha.
Bunları nereden atmak lazım biliyor musun?
Köşeye mi? Hadi. Ya nasıl düşmez ona ya?
Neredeler tam sence?
Bomba çekti. Dikkat et.
Ben çektim.
Kanka çatı çatı. İkinci kat.
Tamam bekle. Aldım ikinci kattakini, bekle. Alamadım. Bekle. Hadi be. Hak gördüm nerede olduğunu.
Çatıda biri de.
Kardeşim nasıl yemiyorsun ya? Bizim bunlara vurmamız lazım da nasıl? Biden bir, Biden bir, Biden bir.
Dikkat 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 geliyorum.
Gel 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 gel.
Barış abi. Barış abi.
Kardeşim. Öyle lamacımı yok. Eğer öldükten sonra Barış abi deseydik. Bayağı da sis bombaları varmış bu çocuklar. Nasıl ama almayacağım. Tamam go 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 go. Arabayı al da gel kardeşim sen. Nerede adamlar? Adamlar nerede?
Bu evler olması lazım.
Kardeşim alan alana göre çok fazla adam var ya. Bu evler mi? Yo yo bu evler değil kanka.
Evini
Şuradan vurdular adamlar oğlum.
Enemies ahead!
Ses oradan geldi. Ya bu taraftan geldi.
bakacağım.
Bak şurada bir şey var. Şurada bir şey var.
Evet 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 evet.
Enemies ahead!
Ee, arkasında duracağım şurada. İçeride.
İçeride değil, dışarıda. O ne lan? S L R'la fena bayılttı beni. Ben hayat Ben hayatımda.
Can.
Tamam aşağıda yatan vardı. Gördük ya senin arabada.
Hmm.
Bir kit basmam lazım.
Tamam. Güzel.
Yakın. Bu gitti.
Tamam, reload'dayım, bekle. Bekle bekle.
Seni bekliyorum, seni bekliyorum.
Geldim. Gördüm şurada abi adam. Al hele kendine.
Bir altta.
Yat oğlum aşağı, yat yat. Yat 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 yat.
Neyse abi.
Oğlum hayatımda yediğim en iyi S L R'dı bu arada.
Güzel, direkt headshot mı vurdu? Ne yaptı o ya?
Abi tık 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 seviye üç kaskım vardı oğlum. Headshot da vurmadı. Body'den indirmiş beni. Ama beğendim. Şimdi bu adamın benim izleyicim olmasını da beğendim yani, anladın mı? Bunlar güzel güzel şeyler arkadaşlar. Böyle oyuncuları görmek bizi gururlandırıyor.
Good job, good job. Tabii tabii.
Hadi hadi gidelim gidelim gidelim. Altısı ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi alan çok fazla adam var alanda şu an. Yani biz bir evi kapatırız. O evde herkes rushlar bize, yayınımızı izliyorlar. Ghost yapıyorlardır.
Hmm.
O sisleri bizi kurtarabilir. El bombası yerine sis daha mantıklı. Normalde biliyorsunuz bende sis bombası bir, el bombası on olur. Tam tersi. Ha, bununla alakalı yani. Şu an bu her yerde bir adam vardır ama şuradaki mantar mıydı? Oo, buraya alsak bizi oynatmazlar. Ama orta da burası.
Ya ben evet, evet adam arıyorum da aslında bir şey yok.
Adam ara, adam ara. Aynen aynen. Aha önde araba var, önde araba var.
Aa Toros.
Bende M iki yüz var. Sıkıntı yok. Kır önlerini, kır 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 kır. Sıkmıyorum, sıkmıyorum, sıkmıyorum. Başladım.
Kanka neyse kanka G G.
Şurada araba var, şurada araba var.
Ee, önümüzde araba var.
Arabaya doğru koş sen. Gördüm.
Düş, düşme kanka.
Vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum. Sağında da var. Can bas önce, can bas.
Sst, dur kanka vurmam lazım.
Beni niye bitirmeye çalışıyor ya? Bir de şurada var.
Canım yok.
Beni bitirmeye çalışıyor. Lol. Sen git bas, vaktim var benim. Önüme geldi. Taşta bana rushlıyor. Kanka koş.
Geldim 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 geldim.
Ha.
Hayır hayır arka gelmesin. yetmiş gelmesin.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu Slazi sıkıntılı bir adam büyük ihtimalle. Ben onu fark ettim. Kanka sis at, sis at bana, sis at bana, sis at bana.
Hadi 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 kanka hadi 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 hadi.
O adamdan lav var. O avı almam lazım.
Sesim yok kanka, sesim yok. Dur. Avugu alacağız sana da.
Tam ben ileriyi sisleyeceğim. İleriyi sisleyeceğim ben.
Gel.
Şuradan adamlar gelecek çünkü.
Sen kanka A V M'yi boş ver. A U G'la M iki yüz yap.
Yo yo lazım. A V M var. Bunda da A V M var. Gel bro, gel bro.
Yo ben almayacağım, ben almayacağım kanka. Ben çift A R yaptım ya.
Çok güzel oynadım bu arada. Blood. Neredeler?
Ee, bin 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 bin. Bak çadır gibi bir şey var sağda.
Götür abi beni.
Ç- çadır gibi bir şey var.
Evet.
Oradalar bak sağ üstte. Ve yenilendi.
Elektrik direğini, evet gördüm elektrik direğini.
Şurada salacağım.
Ya önümüzde sağ taraftalar diyorsun.
Ya burada bir yerdeydi. Tankın arkası da olabilir.
Tamam, bir de orada var, bir de orada var. Çok güzel.
Tamam. Bunlar da.
Çok güzel abi. Ben bir an bu çocuk ölmeyecek mi diye düşündüm. İkisini de fazla vurdum ya zaten de. Düşmedi ama bu. Bu korudu.
Düşmedi.
Kanka çok fazla adam var.
Ha.
Açıkta bayağı adam avlayabiliriz.
Biraz daha düşünüyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu oyun
Araba bak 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 şurada araba var.
Enemies ahead!
Hop bu bir. Tamam bekle.
yatıyor bak, biri yatıyor.
Nerede nerede?
Ha vurdun onu galiba şuradan.
Bana bakıyor. Bu iki.
Tamam seni götüreyim oraya.
Kaçma.
Gitti kanka bu. Neyi koruyor lan bu adamı?
Gel gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benzin at. Ezeceğim bunu içim mi? Ha tamam. Önümdeki Toros olabilir. Jeep olabilir.
Jip jip jipi alalım, jipi alalım, jipi alalım.
Kanka
Jipi bir yanlama cover çek abi. Önümüzdeki şeyde, önümüzdeki şeyde var. Eminim, eminim, eminim.
benzini yok. Benzini yok kanka bunun.
Önümüzdeki yerde adam var, bekle. Tepede adam görüyorum.
Ee, gördüm tepeyi. Render'ımdan çıktı. Şey yapalım.
Kanka bunun içinde adam var, bunun içinde adam var.
Ee,
Buggy durmaz burada boş yere. Ne oldu lan? Adam var.
evet evet evet. Tamam.
Tamam çok güzel. Çok açıkta durma abi.
Kulübe kanka gazda Toros var. Galiba benzini var. Onu girip alsam mı ya?
Al abi. Al. Bas. Kanka ben bir adam daha gördüm.
Dikkat abi.
Bir adam daha gördüm. Hayır be, kaçırdım adamı.
Nasıl yapacağız ya bu benzin?
Abi ben böyle böyle ufaktan gireceğim alana. Sen de bir araç hallet gel.
Barış düşme de. Ben şu gaza gireyim Toros'u almayı deneyeyim en azından. Ya da yok ya.
Tamam güzel. O gitti abi, o gitti gitti.
Bilmiyorum.
Ama başka birisi bitirecek. Man neredesiniz hayvan? Aha önümdeki yerde durdu. Yılan mı yapıyor bu çocuk?
Aha var vallahi benzini var. Aldım Toros'u.
Tamam.
Kanka on iki kişi var. Dikkatli oyna.
Kanka.
Gel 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 sen bir.
Nerede adam?
Gel kanka bir gel. A R'yi al, otomatiği al. Şu kulübenin içindekini vur.
Evet. Girdi bomba.
Tamam bekle patlasın.
Lan adam orada değilmiş.
Arka. Değil değil değil. Sen de adam.
Gel abi.
Beni bırak beni bırak beni bırak. Sen de soldan geldi. Beni bitiriyor. Tut kanka tut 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 tut.
Manyaklar ya. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika Yiğit bir dakika.
Uy.
Aradan görüyor musun beni? Görmüyor değil mi?
Hayır hayır hayır. hayır.
Bak sağ alt arkada bir grup var. Oğlum ne maç. Aha bir dakika, bu ne yapıyor bu manyak?
Gazdan koşan var. Onu alsana be.
O gitti kanka. Sağ tarafında adam var. Onlar eminim. Onlar girip bize bomba atarsa diye korkuyorum çok ya.
Yo, yanaştırmayacağız ya kimseyi. Ee, yakın mıydı?
Ya yavaş yavaş yakınlaşıyorlar.
Ee, o sürünenler sıkıntı zaten. Bize değil, bize değil. Görmüyorum.
Kanka ben nasıl göreceğim biliyor musun bunları?
Yatıyorlar.
Bak taktik şu.
Sağlam yatıyorlar da. Nak olma da Barış.
Sağ arkayı sistemişler. Oo arkamızı sislemişler kanka. Arabayı aldı.
Pink pink pink. Araba.
Bayağı et dedi, bayağı et dedi benden. Ölüyordum ben. Sığ geliyorum.
Atlattık bayvan.
Sığ geliyorum. O adamları patlatmamız lazım. Patlat sen onları. Arkam bende kanka. Arkam bende.
Bitti ora bitti bitti. Şey kaldı.
Başkaları aldı ama sıkıntı değil.
Çapraz kaldı. Alan içindeler iki yüz beş.
Bir de sürünen tayfa var. Ben bir görebilsem onları.
Bomba attı.
Dur kanka dikkat et.
Tamam bunlar gitti.
Tamam. Gördüm. Biden. Gacı. Burada bayıldı.
Diğer nerede?
O da arkasında büyük ihtimal kaldırıyordur da.
Bomba atıyor yan taraf bize ya.
Bomba geldi.
Çık lan onun arkasından.
Kanka
Biliyorum onun arkasındasın sen. Çık onun arkasından. Çık. Çık. Ya çıkmazsa çıkma.
çok iyisin be. iki iki kaldık kanka.
Oyundan çık direkt.
Alanın tam şeyi. Onlar sağ köşedeler ya. İki kişi kaldılar.
Yedi benden bir. Bu düştü abi.
Tamam çok iyi.
Almayacağım. Diğer adamın nerede olduğunu görelim.
O da arkasında kaldırıyor onu sürekli dibinde. Görüyorum. Ee, Naka alayım mı Naka?
Bir dakika hop.
Oy.
Ay, Apollo mu? Bizim Apollo değil.
Apollo lan.
Bizim Apollo değildir ya. Bebek gibi oyundu. Bende on yedi var ya.
on dörtte bende. O
Gayet güzel oyundu bu arada.
iki vs doksan altı.
<laughs> Herkes iki vs doksan sekiz o kanka.
Efsane. <laughs>
Bir daha bize oynadılar ya. Baya baya bize oynadılar.
Evet.
Arkadaşlar umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleşmeyi unutmayın. Onun yanı sırasında tekrardan dediğim gibi bu Discord sunucumuza bu Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Bakın burada etkinlik odasında adamlar şu an bu işte hepsi turnuvadan artık ölenler çıkmış burada. Şöyle chatçimiz metçimiz var abi. Başa sabitledim, açıklama kısmındaki linke koyarım. Gerçekten çok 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 güzel bir maçtı. Buna her, her gün böyle iki üç güne bir turnuva falan yapılıyor bizde. Ya da haftada iki yapılıyor falan. O ödüller ödüller veriliyor. Onun yanı sırasında tabii ki popülerlik sıralamasında bu hafta üçüncü sıradayım, hatta ikideyim, siz belki izlerken bunu böyle göreceksiniz abi. Devam edip bana popülerliklerinizi atmayı unutmayın. O taktik çok işe yarıyor. Bu alarm kurma, sağ hatırlatıcı kurma gerçekten çok iyi. Herkes diyor ki abi alarm kurduğumda bana hatırlatır, girer oyuna atarım, unutuyorum gündelik hayatımda falan diyorlar abi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde yükselmeye devam ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, elinize bereket diyeyim. Elinize sağlık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla. Bay bay.